Muhterem hocam, kurban bağışı noktasında insanlarımız genellikle bazı tereddütler yaşıyor. İşte hani kime versek, nasıl yapsak. Aslında demin siz çok güzel izah ettiniz, anlattınız. Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımızın bu konudaki yapmış olduğu çalışmalar yani örnek teşkil ediyor. Ancak buradan hani insanlara bir mesaj vereceğiniz takdirde tereddütlerini gidermek adına o güveni sağlamaları için neler söylemek istersiniz hocam?
Tabii yani burada güven meselesi son derece önemlidir. Bu bir
Kurbanım kesildi mi, yerine ulaştı mı gibi.
Tabii tabii. Yani bu son derece önemlidir. Ben sabah gelmeden önce Diyanet Vakfı'nın sitesine baktım. Kurban bağışlama ile ilgili orada çok detaylı bilgiler var. Yani bir defa bunun bir ibadet bilinciyle yapılması lazım. Yani bu sıradan bir yardımlaşma, bir bağış meselesi değil. Kaldı ki öyle de olsa emanet olduğu takdirde o emanetin gereği yapılması lazım. Bir defa Diyanet Vakfı, Diyanet İşleri Başkanlığımızla beraber hareket etmektedir. Ve burada Din İşleri Yüksek Kurulumuzun fetvaları doğrultusunda, konuyla ilgili açıklamaları, beyanları doğrultusunda İslami usullere göre bu yapılmaktadır. Yani bu bir emanettir. Bu emanetin gereği neyse dini açıdan buna göre gerçekleştirilmektedir. Tabii yurt dışında vekalet yoluyla kurban bağışı meselesi. Ümit Bey, bunun şöyle bir boyutu da var. Onu da ifade edelim.
Buyurun hocam.
Şimdi mesela Afrika ülkelerini düşünelim. Bir zamanlar Afrika'da bazı ülkelerde Osmanlı vardı. Efendim Osmanlı, yani bir Batılı'nın ifadesi var. Onu nakletmek istiyorum. Diyor ki egemen olduğu halde sömürmeyen bir millet. Sömürmeyen bir millet. Yani tarihte milletler muktedir olunca, egemen olunca sömürüyorlar ne yazık ki. Efendim. Osmanlı'dan sonra efendim Batı ülkeleri geldi. Ve iliklerine kadar sömürdüler. Şimdi bu ülkeler hem Osmanlı'yı gördüler hem de ondan sonra işte batılı ülkeleri gördüler. Dolayısıyla biz bu ibadeti Allah için yapacağız. Vaciptir. Yerine getirmemiz gerekiyor. Ama işin şöyle bir sonucu vardır. O da şudur. Bunların zihin altında, bu bahsettiğim toplulukların zihin altında bir Türk imajı var. Osmanlı imajı var. Mesela biz Diyanet Vakfı yoluyla bu insanlara gittiğimiz zaman Bu imaj yeniden canlanıyor. Bu imaj nedir? Türkler yardımseverdir. Mağdurların, mazlumların elinden tutarlar. Merttirler, sömürmezler. Yani orada gerek Diyanet Vakfımız olsun, gerek diğer Türkiye'den giden hayır kuruluşları olsun, bunları gördükleri zaman bundan ayrı bir gurur duyuyorlar. Kendilerine özgüveni geliyorlar, mutlu oluyorlar. Yani o Osmanlı, Osmanlı'nın torunları gene geldi. Ben bunu bizzat yaşadım Ümit Bey.
Bir hatıranız var mı hocam bununla ilgili?
Hatıram var. Tunus'ta kaldım.
Nedir hatıranız hocam? Dinlemek çok isteriz.
90'lı yılların başında Tunus'ta kaldım. Burslu olarak Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gönderilmiştim. Kaldığımız yurtta Tunuslu bir arkadaşımız var. Bir kurban bayramına bizi alıyor, kendi köyüne götürüyor. Tunus'un bir köyü, uzak bir köyü. Babası emekli öğretmen, dedesi yaşlı bir zat. Bizim Türk olduğunu söyleyince o yaşlı zat hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Osmanlı ile ilgili şiirler söylüyor. Fotoğraflar çektiriyoruz. O şiirleri ben fotoğrafların arkasına kaydettim. Yani bu aslında çok muhteşem bir şey yani. Milletimizin Osmanlı'nın bulunduğu coğrafyalarda barışı götürdüğü, esenliği götürdüğü, hayırlı bir imaj bıraktığının apaçık göstergesidir.
Evet hocam.
Yani bu basit bir olay değildir.
Kesinlikle.
Şu anda yani 90'lı yıllarda olan bir şey. Şu anda bile bunun örneklerini bulmak mümkündür.
Şu anda da hocam hakikaten dediğiniz gibi mavi yelekli, biliyorsunuz bizim Diyanet Vakfımızın yelekleri var.
Mesela
Mavi yeleklileri gördükleri zaman Türkler geldi deyip seviniyorlar.
bir de özel bir karşılama yapıyorlar.
Evet.
Ayrı bir sevinç duyuyorlar. Ayrı bir ilgi gösteriyorlar.
Mavi yeleklilere.
Yani bu bizim aslında gerçekten gururlanacağımız bir husustur. Hele bir de Osmanlı'dan sonra Batı'nın bu ülkelere gitmesi ve ifade ettiğim gibi tam bir sömürü faaliyeti yürütmesi aslında bu insanların, yani bu yardım faaliyetleri aynı zamanda o milletlerdeki Osmanlı hasreti bunun depreşmesine sebep oluyor. Demek ki bizim elimizden tutacak milletler vardır. Bu bilinç ortaya çıkıyor. Bize yardımcı olacak, hala yardım eden, sömürmeyen, iyi niyetle gelen milletler vardır. Bu bilincin tekrar harekete geçmesine sebep oluyor. İşin böyle bir boyutu da var yani.
Evet, o yüzden zaten Türkiye Diyanet Vakfı'nın Beklenen Sensin diye bir güzel teması var.
Öyle değil mi? Ha, güzel.
Herkese de biz bu mesajı veriyoruz. Beklenen sensin, beklenen sizsiniz diye.
Evet, evet.
Bekletmeyelim. Elimizden geldiğince inşallah Mazlum coğrafyadaki kardeşlerimize el atalım.
Evet. Yani bu insanlara yardım yapmak, destekçi olmak, mazlumların, mağdurların elinden tutmak zaten Müslümanlar olarak bizim görevimiz.
Günümüzün ensar ve muhaciri olmuş olmuyoruz mu hocam?
Elbette, elbette.
Bizler de kurum olarak Diyanetimiz de burada ensar ve muhacirin gönül köprüsü görevini yapmış olmuyor mu?
Hiç şüphe yoktur. Ülkemiz bir takım badirelerden geçti, geçiyor. İşte 15 Temmuz vesaire, siyasi, sosyal, kültürel, anlatabildim mi?
Evet hocam.
Yani milletimizin ayağa kalkması, milletimizin onurlu bir duruş sergilemesinden rahatsız olanlar var. Birçok belalarla karşılaşıyoruz. Benim acizane yorumum, kanaatim, elhamdülillah bu belaları, musibetleri atlatıyoruz. Herhalde Allahu alem. Yani bu mazlumların, mağdurların elinden tutulması. Şu anda mesela Suriyeli değil mi? Bize sığınmışlar. Efendim 3,5 milyon yanlış hatırlamıyorsam çok önemli başka ülkelerden vardır. Yani bu insanlara yardımcı olmak, bu insanlar keyfi olarak evlerini, barklarını bırakıp yollara düşerler mi?
Evet.
Bir empati yapmak lazım. Onların yerine kendimizi koymamız lazım.
Allah korusun, belki bir gün biz de o hale düşebiliriz.
Yani Allah göstermesin, Mevla bütün şerlerden, kötülüklerden, fitne fesattan muhafaza buyursun.
Amin.
Bizi böyle bir şeyle imtihan buyurmasın. Ama bu hayatın ne olacağı, nereye varacağı hiç belli olmuyor işte etrafımızda yaşanan hadiseler. Mesela Kur'an der ki: وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالْمُسْتَضْعَف۪ينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Yani siz diyor mustazaflar, yeryüzünde zayıf düşmüş, fakr-ı zaruret içerisinde olan insanlar için neden savaşmıyorsunuz? Yani aslında Kur'an'ın o mazlumları, mağdurları kurtarmak için böyle bir savaş emri de vardır. Ama biz yani başka yardım yapamıyorsak en azından diyoruz ki bu kurban vesilesiyle, anlatabildim mi? Kestiğimiz kurbanların bir kısmını veya vacip olarak keseceğimiz, bir ibadet olarak keseceğimiz bu kurbanları biz bağışlayabiliriz. Dolayısıyla o insanlar bu bayramları da gerçek manada bir bayram olarak kutlama imkanına inşallah erişirler.